Peygamber Efendimiz der ki tüm bilgiler Levh-i Mahfuz'da toplanmıştır. Levh-i Mahfuz'daki tüm bilgiler ise Peygamberimize gönderilen kitapta toplanmıştır. Kitapta bulunan tüm bilgiler ve bütün peygamberlerimize gönderilen bilgiler ise Kur'an-ı Kerim'de toplanmıştır. Kur'an-ı Kerim'de bulunan tüm bilgiler ise Fatiha suresinde toplanmıştır. Fatiha suresindeki tüm bilgiler ise Bismillahirrahmanirrahim'de toplanmıştır. Bismillahirrahmanirrahim'de toplanan tüm bilgiler baş harfi olan B'de toplanmıştır. B'deki tüm bilgiler ise B harfinin altındaki noktada toplanmıştır. Kuantum fiziği de bize bundan bahseder. Yani der ki bir bütünü ne kadar parçaya bölersen böl, her parça aynı bilgiyi ve aynı görüntü e, mevcudiyetini korur.